Arkadaşlar, Draven videosu değil mi? Öyle gözüküyor. Şu anda ben videonun sonundan konuşuyorsam zaten biliyorsunuzdur. Harika bir video sizlerle. elli beş K vurmuş Draven değil mi? Normal build ile vurmuş olabilir. Hayır. İnanılmaz bir build ile bu hasarı vurdum. Bu metaymış arkadaşlar. Efsane bir video sizleri bekliyor. Şimdiden beğenin. Şimdiden abone olun. Gidin sevdiğiniz yiyecek içecek ne bulduysanız alın. Bu videonun tadını çıkartın. İzleyin abi. Tadını çıkartın ve sonuna kadar izleyin. Haydi ben kaçtım. Videoya geçelim. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Size şu anda bot lane'de yeni çıkan Tank Draven'ı gösteriyorum. Bu da yine West'te karşıma geldi ama buna kaybetmedim. Bir alkış alayım. Buna kaybetmedim arkadaşlar ama bir canımız çıktı. Çok zordu gerçekten. Tank Draven. Oğlum
Hocam ne oldu sana?
totemin yok. Lan.
Aynen. Bir aynen verilir.
Soraka'ya. Aa!
Yani dokuz can kaldı abi onu.
Oğlum inanılmaz şanssız başladık arkadaşlar. Hemen Hemen bir şey yapalım. Lan minyonların elinde balta varmış ya Arda. Şunlara bak. Oha, yeni fark ettim bunu.
Abi karabalta <laughs> minyatür ver.
Harbiden balta almışlar.
Bu sırada abi benim karakterin <laughs> eline bak.
Baltacık. Hadi bakalım yürüyün. <laughs> Oğlum şunlara bak.
<laughs> Bu ne abi?
Minyonlar çok tatlı. Yürüyün lan.
Abi adam
Gerizekalılar siz. Evet arkadaşlar, Draven'a tankımsı bir build çıkmış. Üçlü kuvvet, kara balta, geri kalanını tank kasıyorsunuz ve inanılmaz vuruyor. Çünkü karakter zaten saçma sapan bir çar olduğu için niye vurmasın?
benim, benim X P'ler gitti. Aha. Bundayım. Oh abi o damage ne?
Tamam dur. Damage'ı de iki olalım. Bir de olsun olsun.
Ben olamayacağım ha. Sen daha önce oluyorsun herkesten.
Sen hook atsan yeter ben iki olursam. Oldum.
Oldun. Ya ama yok artık hocam.
Ha, gerçekten inanılmaz.
Hadi. Nice.
Bak inanılmaz. Adam iki kamp alıp bota gelmiş ya. Oğlum niye bu kadar şanssız bu video?
Evet.
Abi ne bu? Şaka mı bu?
Abi intikam yemini hadi.
Bak oğlum siz çok kaşınıyorsunuz.
Adam bu arada üç dakikada iki kere bota tıklayıp üç asist oldu bak.
Gerçekten yani. Çok kaşınıyorlar yani. Aa, Rambo Okan, Rambo Okan hoş.
Hocam.
Tabi bota tıklayacak.
Hayda.
Bunlar doğa atıyor.
Abi ben bir üç olayım ya.
Ol oğlum. Ama artık.
Ama hocam ben artık yani yanlış yerlere bağlayacağım. Bu ne, nereye gidiyoruz biz? Bir tane daha.
Ya şaka mısınız oğlum? Bu ne bu?
Hocam sen o değil de bu kadar genke bunlar bir türlü... Evet burada bu arada harbi burada.
Evet.
Hocam bak kim geldi. Bizim de var. Bizim de var. Bizde de var. Bir de bana mı atladın? Yatırın hocam onu. Hadi abi.
Şu bir.
Hocam.
Come on vamos shake your bamba.
Şey.
Caner her killinde come on vamos shake your bamba çal bu oyun.
Anlaşıldı hocam.
Abi flash yok izle.
Hadi. Hadi. Tak oğlum Arda.
Oğlum nasıl yanından sıyırdı geçti.
Come on vamos shake your bamba. Çal Caner çal. Bu oyun oğlum siz çok kaşındınız lan. Oğlum dive Arda buna. Buna dive istiyorum.
Abi bunlar kışkırtmanın mucizine, mucidine kışkırtma çekmeye çalıştılar.
Bunlar Arda vur.
Vur abi vur.
Ya shutdown'u da böyle Soraka'ya veririm veriyorsam eğer.
Abi biz kışkırtma yap.
Aa veremedim. Dur bekle.
Sen shutdown'u da bırakmadın ha.
Çağır Jarvan abini oğlum. Ne diyorsun bunlara?
Bunlara ne diyorum? Bunlar <laughs> bir kollanıyor hocam ama sıkıntı yok yani bize.
Tamam bu kadar çıktı.
Aa, Ignite'ın verdiysen korkuya bak. Full can Ignite.
Ne zaman daldık?
Abi <laughs> ne zaman Q gelirse.
Bana Q infosu ver. Uzamam oğlum oğlum sen benim yerime bakmıyorsun ki.
Abi ben dövüyorum, sen rahat ol, bir şey olmaz. Soraka'ya da deneyebilirim bu arada.
Fark etmez, yapıştır yapıştır.
Aynen. Biri dönmüş bu arada.
Oğlum.
Dive dive.
Caner ver bamba ver. Dive.
Bir tur daha verecek şimdi.
Oğlum sen tanklıyorsun şu an.
Abi ölümüne bizde.
Aslanımsın da sen nasıl tankladın kulenin altına girmeden kule sana vurmaya başladı.
Minyon bitti, wave bitti, wave bitti.
Ha. Altıyım. Jarvan için tarayıcı basıldı. Bak Jarvan'ı görürsen hiç kaçma. Caitlyn, Maitlyn.
Abi chat'e bak, chat'e bak.
Tamam halledeceğim. Jarvan'ı görürsen kaçma.
Ward'u kırarsan benim altı olduğumu bilmiyorlar. Hocam şuradan. Ah. Biri mi geldi? Kliklerinden anladım. Gelemiyorum bu arada, adam şey attı.
Olsun olsun olsun. Tamam şimdi karabalta.
Bir tık troll oldu ama güzel hocam, güzel.
Olsun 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 olsun. Hadi. Şimdi karabalta abi farm'a bakmayın. Farm bu oyun yok. Lane'e bak zaten. Savaş lane'e. Farm almayacağız bu oyun gerekiyorsa. Full savaş kavga dövüş yapacağız. Bizim ormanda Jarvan Blue alıyor.
Abi her şeyden bağımsız Teemo'nun build'e bak.
Almıyor.
Teemo'nun build'e bak abi. A P yok maçta.
O da çelik osuruklu Yasuo. Ejder gel ejder gel Arda.
Ejderler mi? Oo. Adam neye uğradığını şaşırdı.
Lan!
<laughs> Flash atıyor. Biz almayalım ya.
Almayacağız ya.
Alamayız ki.
Smite yok.
Çok can gider.
Ben hazırım he. Her zaman hazırım.
Soraka mid.
Her zaman hazırım. Dive.
Soraka mid de. Dive zaten.
Oo, bunu beklemiyordum. Ama güzel.
Oğlum.
Ne fulledi he?
Bak kim geldi.
Yoksa. Yoksa.
Oğlum siz bizi bahçede gördüğünüz bahçıvan mı <laughs> zannettiniz?
Hocam. <chuckles> Şey oldu.
He?
Vallahi güzel hocam. İyi döndük ha.
Allah, oyundayız şu an.
Ama bu harbi bu istiyor bir ölmek. Buna bir Oo, hocam. Selamun aleyküm. Yetmedi benim.
Oğlum benim damage ne?
Hocam arkama gelsin sen niye?
Hocam ben Draven'ım oğlum. Sen...
Adamın cana bak. Öldüreyim mi?
Hayır hayır. Base base base. Jarvan gelecek buraya.
Abi Jarvan tapta kill aldı sen.
Gelecek o, gelecek buraya.
Abi yemin ederim.
Oy soğukkan.
Abi benim ayak parmağım titredi.
<laughs> Ben de sıkıyorum şu an ayak parmağımı. Hemen ayak kamerası koy Caner deyince izleyicilerin ekrana attığı bakış. Facecam'den önce onu açıyoruz değil mi?
Koyuyor değil mi? Hayır.
Ayak kamerası açıyoruz Adro LoL kanalında. Pozisyonlarda ayağımı sıkıyor muyum?
Bilmiyor bilmiyor. Gel gel gel. Ejder mi gidiyor?
Hiçbir yere gidemez. Yürü, ben geliyorum. Var mı Arda ultilik bir şeyler orada? Yok gibi. Stack kasalım arkadaşlar.
Adamlar dört mid yapıyor abi, kafayı yediler iyice.
İlk kuleyi almışız top lane'den. Ne ara aldıysak. Oğlum bu Draven pişiyor.
Bak. Abi nasıl tutamadım, ulti attım. O Neeko'ymuş.
Hangisi oğlum?
Bilmiyor. <chuckles>
Ben de bilmiyorum.
Kayn. Kilerleri al.
Hadi Kayn. Kayn yirmi dört vuruyor.
<laughs> Harbiden yirmi dört vuruyor bu.
Sen daha çok vuruyorsun Kayn'den oğlum. Neyse devam Tank Draven arkadaşlar. Karabalt'tan sonra Sterak alıyordu o eleman. Ben de alacağım. Hatta Gargoyle de almıştı o. Ben de alacağım Gargoyle abi. Sterak, Gargoyle ve M R alacağım.
Soraka.
Arda hafif bait.
Hocam her şeyi attı bana.
Hafif bait. Geldim sayılır.
Hocam.
Geldim hatta, sayılmaz artık bu saatten sonra.
Bir Q daha çıkartayım. Ha gayret. Gayet okey. Gayet okey.
Helal oğlum.
Abi,
Karabaltası bitmiş Draven mı bu?
abi ben denge örtüsü kasıyorum. Daha fazla vuralım.
Bak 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 kim geldi bak. Gitmiş geri. Alayım oradan ilk kule. İlk kule değil gerçi, üç yüz gold.
Abi mid'e mi gittik?
Olabilir de bence Neeko minyon olup bir bota gelir.
Burada bak. J dört burada.
Gelsin oğlum, bizim mekanımız belli.
Yo, ejder'e girdi.
Ben geliyorum.
Pitin içinde. Sen gel.
Arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ne oluyor?
Hocam J dört ultisinin içine atladın da.
Hocam bir şey olmaz.
Gel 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 devam. Q'm iki. Hocam aradan ayıkladık adamı da. Buna biraz dikkat.
Aldım onu da. Gitmeden onu da aldım Arda. üç bin iki yüz gold'um var.
Abi. Enti, enti.
Bak. Çok tehlikeliyiz. Sterak da bitti benim.
Ya sana bir şey değil, bir biz varız <laughs> oyunda.
Olsun. Tank Draven ve Nautilus'u tek yeter. Haşmetli kasayım mı ki? Candan A D veriyor değil mi bu da?
Evet evet can oranla yarıyor.
Harbi Haşmetli gider he Draven'a. Haşmetli ile ne alayım? Büyü direnci alırım herhalde bir Nikon'un durumu iyi.
Abi sen ne ara üç item oldun?
Oğlum ben sıfır beş başladım ben. Bak.
Abi oyunda iki item yok. iki item adam yok oyunda.
Sterak kırk beş A D veriyor bana. Karabalta elli A D dört yüz can veriyor. Üçlü kuvvet üç yüz can veriyor. kırk A D veriyor. Haşmetli bitsin şimdi, o da çok sağlam A D verecek. Bu adam tehlikeli bir adam Arda. Onu bir sana diyeyim ben.
Abi sen bir tane de büyü direnci al, oyun direkt zaten open.
Damage'a baksana.
Flash. Abi ben şunları atmıyorum, onları bir atayım şu minyon uçuran.
At at. Soraka'nın flash'ı yok.
Bu kankiler gelir ya. Abim kule gitti. Sorak ablam.
Soraka... Lan.
Ah adam. Ignite'lı olan. Or.
Durduramıyor musunuz oğlum Tank Draven'ı? Sterak'ımı bile açamadınız daha. <laughs>
Bitti mi dördüncü item?
Yok, bin altı yüz gold var. Bot diff maalesef. Sen o kadar gel.
Abi doğusu varken yazdırttık bir de.
Sen o kadar gel.
Doğusu varken yazdırttıysak şunu harbi.
Harbiden o birazcık koyar. Ah ulan.
Aa.
Oğlum tuttuğunu o kadar inandım ki hala devam ediyorum. Beni gördün mü? Aa bak aynı şeyi pik ekranında Arda'ya dedim bu arada.
Evet evet. Evet. Abi pik botu, botu harbi pik belirliyor bu arada.
Aynen öyle. Şimdi dur. Beyler yetmiş beş tane gank isteyip kaybeden bot lane nedir? A D C Leşko kanka. İstemedik zaten.
<laughs> Şey,
Doğun zaten.
abi sen Aglion
Ben çok ağlıyorum tabi. Sen Bamba'ya bak şimdi. Bamba'nın gelişe bak.
bir tane. İki taneymiş.
Yine mi bu?
Abi Canbar'ın Jarvan'ın iki katı.
Ah Soraka ölse var ya.
Oğlum şu kuleyi bir alsanız.
Soraka ölüyor ya.
Stera bak. <laughs>
<chuckles>
Oğlum bu ne ucube bir Draven build'iymiş.
Aa ben geldim ha. Fullleyebiliyorsan oynarız. Ama manan az.
Nasıl fullleyeceğim oğlum? Can çalma eşyam yok ki.
Abi gerek var mı canım hocam? bin üç yüz zaten. Sıradan bir A D C'nin o kadar. Teemo da delirdi. <chuckles> Flash falan atıyor.
Ben bot tier ikiye gideceğim ya. yedi yüz gold var.
Nice.
İyi. Teemo da öldü. Arkadaşlar Haşmetli ve Gargoyle kasacağım şimdi. Abi Gargoyle'le kafayı mı yedin? Can barına bak.
Ben ga- Gargoyle diyecektim bu arada. Harbi çok iyi olacak bak.
Bak son bir hafta içinde Varus, Zeri, Dri üçüncü tank A D C buldum. Üçü de yok etti. Haşmetli bana otuz beş A D veriyor.
Bu maç çok iyi. Abi canın yani üç K'yı geçti ya. üç buçuk K. Benim iki bin yedi yüz şu an. Oo, Caitlyn ne yapıyorsun?
Oğlum <laughs> ultiye gerek yok.
Oh, hasarı sen bile hesaplayamıyorum bu arada. Hasarı sen hes- Oo, hocam Soraka çok iyi.
Ha ne oluyor?
Ölmedim Soraka. Ignite öldü de ah. Şu evet.
Erken ölse belki.
Abi de- şey kassan ölü adamın zırhı.
Ayakkabı satıp belki. Belki. Kayn osura osura oyun oluyor.
Denenir hocam oyuna göre.
Eee bot lane'inde Tank Draven var. Adro build'i taşıyor bak yani anladın? Reklamı kes şimdi buradan.
<chuckles>
Artı beş, dört, dokuz abone. Arda zaten abone, sekiz abone kazandım. Adro kim? Koreli mi?
YouTuber eyvah.
YouTuber. Jarvan'ım. Geldim bota aslanım benim. Selam olsun sana da. A D C Türk.
A D C adam bütün C V'yi sayıyor.
Harbiden.
İtalyalı gelirse şaşırma. Hocam gerçeği burada.
Hocam geliyorum da trafik var.
Hocam Neeko
Hocam damage'a bak hocam.
gayet güzel. Hocam bu duvar ama yani yeter artık.
Oğlum birisinin ultisi birisinin E'si.
Kafes reisler.
Ben tankım oğlum.
Jarvan'ı Jarvan'ı tuttum. Caitlyn. Caitlyn ne oldu? Bir şey oldu.
Ben tankım kanka.
Zed nasıl hızladı onları?
Kanka ben tankım. Ya dızlasın hiç fark etmez. Benim ne bitti?
Full.
<laughs> Kargoyl bitti.
Dakika yirmi iki full. Ben buraya S S alacağım. Bir can basıp göreyim.
Al oğlum al, bu ne? Tam yola koyarsın. üç bin altı yüz can dayanıklılık karışım. Bak nasıl bu kadar vurabilir? İşte Adro anlatıyordur videoda <laughs> diye.
Bir de
Bakarsan ben de tam bilmiyorum. Şimdi bakacak kanalda video yok.
<laughs>
bin altı yüz altmış iki kalkan ve yüzde yirmi beş büyüme verecek. Rakibin içinde basarsam bin altı yüz kalkan verecek. bin altı yüz. Arda iki yüz gold bulacağım. Karışım içeceğim. Ulti attım o yüzden.
Abi Flash Ignite var bende. Aha bu kim? Gel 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 gel. Bence biz Tamam tamam.
Scuttle, scuttle, scuttle kes, base atacağım. Karışım içeceğim.
Soraka'yı keselim önce. Diğerleri direkt ölür zaten. Ama geliyorlar ha.
Gelemez. Blue var mı? Gel gel gel.
Var. Jarvan geliyor, onu da keseriz bence.
Hiçbir şey olmaz. Dövüşçü Draven.
Adam flash at. Bu C C ne ya?
Karışıma gideyim ben, dur.
Gel karışıma gidek base'e. Belki bota bak.
Red çıkıyor. Red'ini de alayım çocuğun, öyle gidelim. Oğlum çok uzun sürüyor bir şeyi kesmesi ya. Yani şampiyonları kesiyor bu süreye kadar. Aha.
Evet evet. Aha o ölsün ama. Bu. Budur yani. Dodge'layabileceğini sanmıyorum o hareketi. Çok iyi.
Base base. Arda karışım.
Öldü onlar.
Tamam ben halledeceğim, gel.
Önce Soraka bence ya aynen. Hocam parti var, bu ne?
Zed hepsini çaldı lan.
Evet üçünü de ben knock-up'ladım da harbi hepsi Zed'e gitmiş.
Bitirmeyelim diyeceğim. Teemo bitirir ya. Teemo bitirme dur.
Timon'un bitirişe bak.
Oğlum adam dümdüz.
Adamın harbi tryhard'lığa bak.
İşim var çıkı işi falan yok bu arada. Arkadaşlar bu adam daha fazla göstermeme izin veremedi.
İşim var çıkacağım mesela birazdan oyundayız. <chuckles>
Harbiden sıradadır he. Evet, Tank Draven izlediniz arkadaşlar.